Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kim bana bakıyor oynayacağız. Kim bana bakıyor, kim bana bakıyor. Arkadaşlar YouTube'umda dayımla konuşuyordum. Umarım dayım videolarıma bakıyordur. Bir abonem var. Hala ağlayacağım geliyor. <laughs> Ya. Neden ağlıyorum ya? Evet arkadaşlar, böyle videolar çekmeyi çok seviyorum. Dayıma buradan selamlar, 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 selamlar gönderiyorum. Keşke bir abonem daha olsa. Bir abonem olan kişiye çok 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 ama çok teşekkür ediyorum. Bir abonem var. O da cici kız, cici kız, cici kız. Hep abonelikte kal. Bu videoyu ne için çekiyorum? Neden çekiyorum? Canlı yayın da yapabilirim. Canlı yayın, canlı yayın. Canlı yayın yapmayı deneyeceğim. Benim abonemsiniz. Abonemsiniz. Keşke birazcık böyle şey yapsanız. Abone olsanız da bir aile olsak. Ailenin adına birlikte canlı yayın yaparken koyabiliriz. Tamam mı? Herkesin dediğini yaparım. Gerçekten o tarz şeyleri bile yaparım. Komik bir şeyler yapamıyorum. Tamam, bunu biliyorum. Komik hiçbir şey yapamıyorum. Komik bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar bugün size bebeklerimi tanıtacağım. Dayım tabii görürse çok sevineceğim. Şimdi benim böyle bebeğim var. Böyle. Bunun adı Elif. Merhaba. İlk kez YouTube'a çıkıyorum. Bunun için çok sevinçliyim. Çok teşekkür ederim. Umarım beni Ece'nin dayısı görür. Merhaba arkadaşlar. Ben Sofya. Adım Sofya. Bana kısaca Sof diyebilirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Şu an üşüttüm ve yataktayım. <laughs> Hoşçakalın. Evet, bunun yatağı. Ve buradan dayıma selam yolluyorum. Benim doğum günümde üstüme bunları aldı. Bir böyle üst şey almış. Bir böyle bir şey almış. Ya, bu bir çorap. Ve arkadaşlar, ama ben bugün okula gitmedim. O yüzden servisim şimdi yeni geçiyor. Ben bugün okula gitmedim. Aa, dersini bırakıyor. Beni geçti çünkü ben gitmedim okula. Gitmedim. Okula gitmedim.
Okula gitmedim. Dayımlar bana hediyeleri tekrar almış. Bu videoda hediyelerimi tanıtıyorum. Bakın şu pompomlar harika. Ve bir de böyle bir Winx kalemi var. Harikalar. Şimdi burada da bir kokulu defter. Kokusunu size anlatamam. Harika. Şurada böyle bir silgi. Arkasından çıkan silgilerden ben en çok beğendiğim şey şu oldu. Üstünde Anna. Midem bulanıyor. Hastaydım, okula gitmedim. Hatta alarm çalmadı. Hastaydım, alarm çalmadı, okula gitmedim. Bir de şöyle bir şey almış dayım bana. Silgi, Hello Kitty. Böyle bir şey, uçlu kalem. Böyle bir uçlu kalem daha Barbie simgesi olan, üstünde Barbie yazan böyle bir simge var. Bana kumbar aldılar. Çantam şu an hazır. Yani İngilizce var. Ben en çok çok senden gerçekten. Şimdi bebeklerimle oynarken kendimi çekeceğim. Merhaba. Merhaba, merhaba. Bloom hala üşüttü mü? Evet, sanırım üşüttü. Hadi çabuk Bloom'un yanına gidelim Elif. Bloom, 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 Bloom. Bloom ölmüş. Neyse gömeriz. Değil mi? Umurumda değil benim.